Ba kemale seyredin. Sohbetime merhum şehit Bayram hocamızın sözüyle başlamak istiyorum. Rüyamda Hatice annemizi gördüm radıyallahu anha diyeceğiz. Peygamber Efendimizin ilk hanımı biliyorsunuz. kırk yaşında, damat adayı yirmi beş yaşında idi. Teklif ondan geldi. Acaba Muhammed Mustafa benimle evlenir mi diye buyurdular. Bir elçi gönderdiler. Elçi geldi. Böyle efendim sizin patron, kervanı götürün patronunuz yani bu Hatice efendim hanımefendi size teklif gönderiyor. Yaşım kırk dul bir kadınım ama Muhammed benimle evlenir mi diyor. Ne dersiniz bu konuda? Öyle bir annemiz. Açık, gözü açık anneler. Allah bizi inşallah evlatlarımızı öyle eylesin inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi ne yaptı? Kabul ettiler. Allah onlardan razı olsun. Hangi, hangi dervişimiz, hangi sofimiz, hangi şakirtimiz, hangi sofimiz efendim on beş yaşı büyük, hem de dul bir hanım olacak. Abo ne olur ya? Hasan oğlu. Dedikodular arşa çıkar Türkiye'de. Olur mu? Gelin daha aşağı olacak, olacak. Şöyle olacak, böyle olacak falan. Biz hep kaportaya bakıyoruz ama buraya bakan yok. Geçelim oraya, ayrı mesele. Evet. Bayram hocam kendisi anlatıyor. Ben diyor rüyamda Hatice annemizi gördüm radıyallahu anh'a. Bu müjdeyle başlayayım. Burayla başlayalım. Dedim ki ana, ona biz anamız değil mi efendim? Ana ama dokanmak haram olan bir ana. Bakılması haram olan bir ana. Öpülmesi haram olan bir ana. Nikahı haram olan bir ana. Buyurun dedi Bayram Hoca. Bu ümmetin hali ne olacak diye sordu. Ben görsem benim halim olacak. Ben kendimi düşünürüm, ben kendimi sorarım. Ama dava ümmet olunca adamın sorduğu soruya bak. Şehit bu işte. Neyi soruyor? Bu ümmetin hali ne olacak diyor. Perişan. Zina dersen full. Piyango, loto, totu, sigara, esrar, eroin, bonza hepsi full gidiyor. İçiliyor. Met, hiçbir şey, bir şey demiş geçen mesele.
Met hocam, met.
Met dedi, met, met çıkmış şimdi. Tırlarla metler yeni satılıyor sağda solda. Met çıkmış. Neyse. Artık say, sen daha iyi biliyorsun. Barlar açık, her taraf açık. Rüya ne zaman görülüyor? iki binli, küsürlü yıllar. İşte iki bin ikiler, üçlerde görülen bir rüya.
Hatice annemiz ne buyurdular? Tamam, her şey şu, bütün günah ortamları var. Her taraf full günah. Full. İstediğin günah, her şeyi yapabilirsin şu an. Sana kimse dur diyen yok. Dur! Günah işleme diyen yok. Çünkü serbest canım. Alan memnun, veren memnun, değil mi? Adam arıyor, gel diyor, geliyor. Git diyor, gidiyor. Basit gibi gözüküyor. Mübarek Hatice annemiz buyurdular ki Bayram Hoca, mevcut hizmetlerinizi koruyun, muhafaza edin. Dikkat buyurun. Mevcut hizmetleriniz, bizim cemaate olarak kastediyor. Mevcut hizmetlerinizi muhafaza edin. Yani okuyun, okutmaya devam edin. Medreselerde kızlarımız ayrı, erkeklerimiz ayrı, hafızlarımız ayrı, kız hafızlarımız ayrı, okutmaya devam edin. İlerisi parlaktır, gelecek aydınlıktır inşallah. Buyurdular radıyallahu anh'a. İnşallah daha da parlak günleri göreceğiz. Mevlam nasip eylesin. Türkiye'de sarıla gezmek suçlu arkadaşlar. Siz Türkiye'de sarıla gezemezsiniz. Sarı bırak. Takkeyle gezmek, gezmek suçlu Türkiye'de. Gezemezsiniz. Dışarı çıktın mı başından şapkan olacak, foterin olacak ki dışarı çıkabilesin. Yoksa gezemezsin. Baş açık gezmek bile suçlu Türkiye'de. Allah demek yasaktı Türkiye'de. Bugünleri gördü dedelerimiz. Gördü şu an, şu an biz yani Lalegül devrini, Lalegül dönemini yaşıyoruz yani. Rahatız, ortam müsait, bak burada altı yüz metrekare alan. Değil mi efendim? Buraya ne hocalar geldi, burada vaaz ettiler, yasak yok.